Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator 2022'den bir bölüm daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle traktörümüzün size şöyle bugünkü videomuzda ne yapacağımızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Traktörümüzün ön tarafında ağırlık yoktu arkadaşlar. Ağırlık aldık. Yani ağırlığı sipariş verdik. Ağırlık da gelmiş arkadaşlar. Şöyle ilk önce şu seralarımıza suyunu verelim. Evet arkadaşlar, şimdi dursun. Gidelim bir. Şu ön ağırlığımızı alıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir arkadaşlar. Hiç kendinizden falan bahsetmiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar video başlamışken yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Son anda kurtardık arkadaşlar. Yoksa devriliyorduk vallahi.
Biz bunu nasıl takacağız şimdi? Neyse arkadaşlar, takılmadı, yapacak bir şey yok. Şimdi sizlerle beraber tarlamıza bir geçelim. Ne yapacak bir iş varsa arkadaşlar iş yaparız. Yoksa da şu mağazadan arkadaşlar gübre makinesini alıp gübre atalım aynen. Pamuk tarlamıza hiç gübre atmadık arkadaşlar. Şöyle hemen <clears throat> bir satın alalım. Bir de arkadaşlar buradan torbalar alacağız artık ne alırsak. Bakalım şöyle bir. Şunları alacağız.
Bir tane de römork alalım. Bu şey, bunun arkasına ama römork takılmıyor. Doğru, boş yer. Neyse. Şuradan başka ne alabiliriz? Başka bir şey yok zaten. Bir tanesi yeter. Yeni gelen arkadaşlar için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Doldu. Yetmezse zaten arkadaşlar orada var. Bunu arkadaşlar yeni aldığımız traktörle atacağız arkadaşlar. Ne aldın diye soranlar olabilir. Arkadaşlar Fendt aldık. 311 var, oraya aldık arkadaşlar. Bu traktörü de vereceğim arkadaşlar. Ya Fendt'ten hallederiz işimizi. Yani zaten Fendt iyi bir motor diye biliyorum. Arkadaşlar ben bir şey düşünüyorum. Sizler ne dersiniz bilmiyorum ama cumartesi pazar ETS 2 oyun videosu çeksem, hafta içi de arkadaşlar Farming Simulator 22'nin videosunu çeksem nasıl olur arkadaşlar? Yorumlarda belirtiniz. Şöyle arkadaşlar.
Şunu arkadaşlar şu tarlamızın başına indirelim de. Gidelim fende alıp gelelim. Şöyle arkadaşlar çiçeklerini açmışlar. Şöyle hemen geçelim ya. Şöyle hemen arkadaşlar kol dayamamızı da indirelim. Ha, arkasındakini şey yapmamışız, çıkartmamışız arkadaşlar. Şöyle. Hepsi içine dökülmüş vallahi. Şöyle arkadaşlar fendin sesini duymayanlar için ses açayım. Yani güzel motor arkadaşlar şöyle bakılırsa. Ha, ben beğendim. Şimdi zaten çekiş gücünü de göreceğiz arkadaşlar. Bunun freni biraz şey arkadaşlar. Beğenmezsek arkadaşlar Deus alırız. Bir de Deus'un tadına bakarız. Tadına bakarız.
Doğru, şimdi bir de başladık mıydı? Bir sürü yere atar zaten. Burayı tek seferde bitiririz herhalde. Şöyle hemen. Şöyle arkadaşlar başladık bakayım. Ha, traktör iyi çekiyor arkadaşlar şu an. Aa, doğru. Yani bu traktör şimdi bir şey çekmiyor, doğru. Yani ilerleyen zamanlarda hasat zamanında veyahut da tarlamızı sürerken falan o zaman göreceğiz Fendt'i. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hemen. Bir de buradan gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.